Oy! Kanka oy çok iyi. Sal Aleykümselam. Oy kank. Kank. Çok iyi iyi. İn kank çok iyisin. Gel V S o zaman. Kankam biraz abarttı V S istiyor. Gel lan. Gel lan benim bu tarafta. Hep ben bu taraftayım lan. Magmayım ya iki saat gitmem. Hadi bakalım başladı. Şimdi magma patlatayım şöyle ağzına. Kankam kaçtı hemen. Magmayı çakayım ben. <laughs> Ölümsüzüm lan. Kanka ne oldu, öldüremiyorsun? He? Ne oldu lan? Hüfi aç açmamışsın. <laughs> Mal. Püh. Daha yeni anlıyorlar. Oğlum ya bu çok sıkıntı. Uçan el. Kanka gelsene. Osmanlı tokadı çekiyor. He magma linci. Kankam nerede? Tamam bunu çaktım. Şu an bunu çakayım. Oha kanka ne vuruyorsun lan sen? Ya oğlum ya. Gene lan. F. Evet. Kank bir gel. Kank bir gel. Bir gel. Kank bir gel. Oldu. Sapla su. Bas. Anlamadım mı? Bu kadar. <laughs> Kankamı diyor. Kankamı diyor çektim. <laughs> Geldi. Ok. Ege. Kankam. Git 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 git. Fake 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 fake. Tamam şimdi buradan ya. Kanka. Tabii gelmeye çalışacak patlat. Altı magma çak. Ondan bunu çak. Ya kaçma. Oğlum sen kaçıyorsun lan korkak. Sen ben seni kovalıyorum korkak kaçma lan. Kaçın.
Kanka benim bu özelliğim çok iyi ya. Ama ya benim şey ya bitti. Ama gücüm bitti ya. Gücüm, gücüm, bitti. Gücüm bitti ya. Şimdi bak bak. Ne basacağım? Lan! Oha baksana görünmez kılıç. Elimde şu an kılıç var görünmez. What? Baksana lan. Bak görünmeyen kılıç. Oğlum bak gıcık etme, magmanın gücünü açın. Tamam. Kelleni kestim lan. Lan! Lan! Lan P V P alanına giriyorsun. Sana giriyor. Aa, gelme gelme abi vallahi özür dilerim. Hadi ben videoyu dur. Kankamın kesyenlerime göre artık ışınlanmaya başlayabilirim. Kankam çok gıcık oldu bana. Görünmez kılıcım var çünkü. Oğlum bu ne? Elimle kılıç lan elimde. Bu gözüküyor. Lan kılıç gözükmüyor. Kanka benim kılıç gözükmüyor ama. İstemez. Oğlum bu nasıl istiyordu lan? Bak adamı sinirini bozma lan. Anca korkup kaçma. <laughs> Ama ya. Sen, sen uçuyorsun. Aa, sen uç. Abiliyorsun. Ya sen uçabiliyorsun. Ya sen uçabiliyorsun. Bana ne? Lan kankamın ki acaba benden daha uzun mu? Şimdi kankamla böyle bir şey yapacağız. Kankam video da biter. Hadi.